Pari, gel koltuğa otur.
Aa, sen neden birden dışarı çıktın ki?
Aa, bir şey yok. Sadece benim yüzümden yoruldu. Onun benim için bu kadarını yapmasını beklemiyordum doğrusu. Otur.
Evet anne, söyle.
Rajeev, neden bana Pari'yle olduğunu söylemedin? Birlikte kalıyormuşsunuz.
Ne diyorsun anne? Pari benimle değil.
Rajeev, benden ne saklıyorsun ha? Ha? Pari'nin annesi eve geldi ve dedi ki Pari Chandigarh'da, Rajiv'in yanında ve günlerdir ulaşamıyormuş.
Anne ne diyorsun? Pari burada mı? Anne o Chandigarh'da olsa bile umurumda değil. Burası büyük bir şehir. Kiminle bilmem ama benimle değil. Ve biliyorsun anne, ben başka birini seviyorum. Hayatımı onunla birleştireceğim. Pari'yle değil, başkasıyla.
Oğlum ama bunu bana niye söylüyorsun ha? Ben sana bir şey dedim mi? Sana hiç onu bul dedim mi? Hayır. Benim o kızla hiçbir ilgim yok. Ama annesi buraya geldi. Sonra bana kızdı. Çok şey söyledi. Bu yüzden seni arıyorum. Bir bakıma iyi ki senin yanında değil. Yoksa teyzen gibi bana da neler söylerdi.
Teyzemi bu işe karıştırma.
Oğlum sen sürekli teyzeni savunuyorsun ama teyzen fırsatını bulunca beni hemen aşağılamaya çalışıyor ve bunu asla unutmayacağım.
Anne bunları konuşacaksan kapatıyorum.
E, tamam dinle, bunları konuşmayacağım. Chandigarh'da kal ve nasıl istiyorsan öyle davran. Ama şunu unutma, Pari şu an Chandigarh'da.
Chandigarh'daysa ben ne yapayım? Benimle değil. Ve Pari'yle uğraşacak kadar boş vaktim de yok. Ayrıca beni aramadı bile. Merak etme, tamam mı?
Ama şu an annesi burada. Seninle konuşmak istiyor.
Kimseyle konuşmak istemiyorum. Ne Pari, ne annesi, ne de kardeşleri. Ve lütfen özgürlüğümü kısıtlama anne artık. O kız yüzünden hayatımı mahvedemem. Lütfen anla beni.
Ama sadece bir kere konuş, sonra kapatırsın. O şu an...
Alayım.
Evet.
Aa, Rajeev oğlum. Oğlum seni duyamıyorum. Alo? Aa, e, oğlum seni duyamıyorum. Rajeev oğlum.
Orada şebeke çok zayıf. Telefon çekmiyor. Ben de Rajiv'e ulaşamadım. Belki de bu yüzden Pari'ye ulaşamıyorsun değil mi? Biliyor musun kaç kez denedim ve sonunda konuşabildim. Ama sanırım şu an ikisi birlikte dışarı çıkmış. Yani her şey yolunda. Aslında a, ben tekrar aramayı deneyeyim. A, eğer ulaşırsam sen de konuşursun. Ve için rahat eder. Hı?
Olur.
Evet anne, kesildi ama şimdi beni dikkatle dinle. Pari'nin ailesinden kimseyle konuşmak istemiyorum. Lütfen.
Alo? Alo? Raciv? Alo? Şu an şebeke çok kötü. Sonra beni geri ara. Hadi kapatıyorum. Evet.
<clears throat> Lanet olsun.
Pari, hemen dönerim.
Aa, peki.
Önemli değil. Ben o zaman onun numarasını alayım. Eve gittiğim zaman ona ulaşmaya çalışacağım.
Tamam. Aa, telefonla yazayım. Rehbere kaydediyorum. <laughs>
Bayan Gurinder, çok özür dilerim. Seninle o tonda konuşmamam gerekiyordu çünkü.
Bence de konuşmamalıydın. Hiç hoşuma gitmedi. Ama sen benim akrabamsın ve bir annesin. Seni anlıyorum. Önemli değil.
Yine de bu davranışlarım için özür dilerim.
Ah, hayır. <laughs> Böyle yapma. Önemli değil. Hadi biraz oturalım. Çay içelim, olur mu? Ha?
Hayır hayır. Şimdi numarayı aldığıma göre onu arayabilirim. Herkes beni bekliyor olmalı.
Ah, <laughs> tabii.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Hoşça kal. Raciv'in numarası yerine başka bir numara ekledim. Bu kadın gerçeği öğrenmeden önce bu köyden ayrılmalıyım.
Sancu, ne oldu?
Neeti, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Evet biliyorum, beni çok çok seviyorsun.
Hayır Neeti, daha çok. Bundan daha fazla. Kendimden bile daha fazla. Neeti, sen benimle evlenir misin?
Senin neyin var Sancu? Evlenmeyi zaten kabul etmiştim.
Evet ama o zamanlar hayatındaki tek özel kişi bendim. Arkadaşın geldikten sonra tek olmadığımı anladım. Benden çok daha özel. Doğru değil mi?
Evet. Ama sakın o tip erkekler gibi benden ikinizden birini seçmemi isteme. Eğer istersen düşünmeden onu seçerim biliyorsun.
Benim sorunum ona benden daha fazla değer vermen değil. Arkadaşlar önemlidir biliyorum. Ama bugün arkadaşın için o taksi şoförünü evine alarak resmen hayatını tehlikeye attın. Seni anlamıyorum.
Ah, endişelenme Sancu. Ben bunu ilk kez yapmıyorum. Daha önce de yaptım. Çünkü o çok masum ve savunmasız. Benim gibi güçlü biri değil. Çok çabuk korkuyor. Bir erkeğe karşı koyacak kadar cesaretli değil. Var ya, o benim yanımdayken gücüm iki katına çıkıyor. Kendim için cesurum ama onu korumak için daha cesur olmalıyım. Ben varken onun acı çekmesine tahammül edemiyorum. Sanki Tanrı beni dünyaya onu korumam için gönderdi. <laughs>
Duygularını takdir ediyorum. Ama seninle hemen evlenmek istiyorum. Yoksa biri seni benden alabilir.
Kim? Arkadaşım mı? O mu bizi ayıracak?
Hah, Sancu, onun hakkında böyle şeyler düşünme lütfen.
Evet.
Evlenmeye gelince tamam, evlenmek için hazırım. Ne zaman evleniyoruz?
Yarın. Hemen yarın.
Yarın mı? Yarın nasıl olacak? Daha nişanlanmadık bile.
O gün sana yüzük taktığımda nişanlanmıştık zaten.
Hayır, o sadece bir evlilik teklifiydi. Nasıl böyle düşünürsün Sancu? Çok görkemli bir nişanım olacak. Benim tarzımda. Ayrıca nişan için çok alışveriş yaptık. O ne olacak?
Ama sen...
Ama mama yok. Ben çok geleneksel bir kız olmayabilirim ama yine de geleneksel bir düğün istiyorum. Ailelerimiz nişanımızda olmayacak ama arkadaşlarımız bizimle olmalı. Yani peder, sahne, dekorasyon, müzik, eğlence her şeyi istiyorum. Ayrıca en yakın arkadaşım da benimle orada olacak, tamam mı?
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle yapacağız. Tamam mı?
Söz mü?
Söz.
<laughs> Evet. Anlaştık. Yarın nişanlanıyoruz. Hı?
Tamam.
Önce ofisten izin al.
Alacağım, alacağım.
Her şey yolunda mı Neeti?
Evet, her şey yolunda. Ama biliyor musun Sancu seni kıskanıyordu.
Kıskanıyor mu? Ama neden beni kıskanıyor ki?
Çünkü seni ondan daha çok seviyorum. Bu arada ona söyledim. İster o, ister başkası ikimizin arasına kimse giremez. En iyisi dışarı çıkıp aramıza giremeyeceğini ona kendin söyle.
Dinlemeyeceğim ben, ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Ona ne oldu? Neden yukarı çıktı?
<laughs> Bir şey yok. Dördüncü katta projesi var. Bu yüzden. Deli bu çocuk. <laughs>
Neeti, onu çok rahatsız ediyorsun. Ne kadar utandı.
Ah, unut gitsin. <laughs> Ah, bu pisliği temizlemek lazım.
Al. Aa, bir dakika. Unutmadan vereyim hemen. Al. Bu senin yüzüğün sanırım. Yerdeydi. Ne düşünüyorsun?
Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
Niye ayaktasın? Otursana. Ayağını çarptın. Gel.
Peki. Nereden aldın söylesene. Pahalı olmalı.
Bu bir elmas. Evet, biraz pahalı.
Aynından ister misin?
Aa, aa, yok yok, sadece güzel olduğu için sordum. İstemiyorum.
Dur. Deneyelim.
Neeti?
Aa Pari, bu yüzük tam sana uydu.
Yapma, bu yüzüğü takmak istemiyorum.
Bu arada senin yüzüğün nerede?
Doğrudan evlendim. Nişanlanmadım.
Olsun, önemi yok. Artık nişanlandın.
Sen gerçekten delisin. Nişan böyle olmaz ki.
Neden olmasın? Bu gerçek nişan yüzüğü. Sancu bana verdi.
Neeti, bu yüzük çıkmıyor.
Bakayım. Aa, of. Nasıl oldu bu böyle? Dur, krem süreceğim.
Tamam, acele et.
Bunu bir sürelim. Ver.
Neeti, bu hala çıkmıyor. Ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Parmağında kalsın. Zaten yarın nişanlanıyorum. Bana başka bir yüzük almasını isteyeceğim. Şimdilik kalsın. Yarın kuyumcuda kestiririz. Çok basit. Bu arada Pari, var ya, bu yüzük sana benden daha çok yakıştı. Belki de senin için yapıldı ama bana geldi. Baksana çıkmak istemiyor. Her neyse, dinle. Yarın plan yapma. Çünkü yarın Sancu'yla nişanımız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.